Arkadaşlar,
Bugün çok sevmişsiniz. Bunu da yapıyoruz.
sanat etkinlikleri videomuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar, biliyor musun ben meyve yedim.
Afiyet bal şeker olsun. Küpelerini diğer videomuzda izleyebilirsiniz. Yeniden deldirdiğimiz için de. Evet, hangi etkinliği yapıyoruz Deren? Biz oraya kopardık, hazırladık aslında.
Evet, burada.
Onu keseceğiz. Sonra katlayıp hemen diğer yerini bulayım. Bir yere yapıştıracağız. Onu ben bulabilirsem bir dakika.
Anne kamera aç.
Evet arkadaşlar, bunun üstüne yapıştıracağız. 3 boyutlu sebzelerimiz olacak. Meyvelerimiz de olacak.
Oy.
Kesiyor musun? Hadi kes bakalım.
Keselim.
Deren kesmeye başladı bile arkadaşlar. Bak bekle bir dakika bir. Evet, ben bunları 3'e ayırdım.
Arkadaşlar.
Öyle Deren tek tek keserse daha rahat olur. Deren etkinlik videolarımızı arkadaşlar seviyor.
Arkadaşlar.
Umarım bunu da izlersiniz.
Evet.
Eğer beğendiyseniz like atın, daha fazlası gelsin. Sanat etkinliklerimiz devam etsin.
İzlerseniz daha çok yaparız.
Evet. En son ne yapmıştık arkadaşlar? Biz ev yaptık. Bir de anneme doğum günü hediyesi çiçek yaptık.
Çiçek. Çiçek yaptık.
Siz evi daha çok beğendiniz galiba.
Ben de en çok ev beğendim.
Bir daha yaparız. Değil mi? Ama like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, o zaman yapmayız.
Eğer like gelmezse boş boşuna çekmemize gerek yok değil mi Deren?
Evet. Oo, kesilmiyor.
Yavaş. Çok güzel kesiyorsun şu an. Hazır mı?
Dur.
Şimdi bunu kestin ya, diğer ikisini videoya koymayalım.
Evet.
Çünkü yapıştırman falan uzun sürebilir. Evet, bunu kestik arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu yapıştıracağız.
Evet. Bunu şimdi bu mavi yerden katlayıp mavi yerdeki çizgiden buraya yapıştıracağız. 3 boyutlu sebzelerimiz, meyvelerimiz olacak.
Önce hepsini şey yapalım.
Tamam. Sen onu da kes, diğerini keserken çekmeyelim, olur mu?
Olur.
Video çok uzayacak.
Ama yapıştıracağız.
Ama yapıştırırken çekeriz tabii ki de.
Dur. Kesilmiyor.
Hadi kes de. Çok video uzun olmasın.
Kesilmiyor ki.
Kesiyorsun şu an. Çok güzel oluyor. Hadi. Oo, bayıldım. Harika kesiyorsun ya, maşallah. Nazar değmesin sana ya.
Tamam, oradan bırak, orada bırak. Yaprağı keseceğim bak şimdi. Dikkat et. Tamam mı? Hadi sen kes. Video çok uzun olacak. Tamam mı? Armutu kestik. Şimdi Deren elmanın da yarısını kesti. Göstermek istedik arkadaşlar. Şöyle armut böyle oldu. Çok güzel oldu. Şey de böyle. Harika oluyorlar. Dikkat et, elmayı kesme. Hadi elmayı kes. Geri gelelim. Sonra bunun üstüne yapıştıralım ve 3D meyvelerimiz olsun. Sebzelerimiz de.
Bunları nereye koyacağız?
Aslında patlıcan da bir meyve, biliyor musun?
Evet. Biliyorum.
Çünkü içinde gilliği var. Yani tohumu içinde olan tüm meyveler, yani tüm şeyler meyvedir arkadaşlar. O yüzden meyve deyince doğru oluyor. Bunu da öğrenmiş olun.
Evet.
Eğer tohumu yoksa sebze. Tohumu varsa meyve. Tohumu içinde olmayan bir şey. Ne olabilir ki Deren? Biliyor musun sen tohum içinde olmayan bir şey? Mesela pırasa, ıspanak.
Muz. Muz. Muz.
Bunlar sebze ama bunlar meyve.
Muz. Muz. Muz.
Muz bilmiyorum. Hadi. Şimdi katlayalım, yapıştıralım. Evet, Deren'le katladık. Şimdi Deren yapıştırıcıları sürecek.
Açar mısınız? Açar mısınız?
Açayım. Bir dakika.
Açar.
Evet, sür hadi.
Bu benim.
O senin zaten. Onu biliyoruz. Ben yapıştırayım mı? Sen yapıştırabilecek misin? Tamam, hızlı yapıştır. Bekle bir dakika.
Arkadaşlar yapıştırıyorum.
Şöyle bastıracağım. Tamamdır. Şimdi bakın. Durun.
Durun.
Bu böyle
Bu böyle.
meyve.
Evet.
3D bir meyve. Evet. Oldu. Bakın çok güzel görünüyor.
Evet.
Şimdi armutu, elmayı da yapıştıralım.
Burayı da boyayalım. Burayı da boyayalım.
Onu sonraki videoda boyayalım.
Ne renkmiş ora?
Çünkü videomuz uzun olacak.
Ora ne renkmiş?
Arkada bak. Rengarenk boyamışlar.
Ama biz yapalım.
Hadi yapıştıralım. Evet, elmayı yapıştırıyoruz şu an.
Tamam.
Güzelcik sür. Bolca sür. Birazcık bastır. Çünkü yapışmıyor arkadaşlar. Düzenleyelim. Evet, şimdi bastır bastır bastır.
Olmadı.
Oldu oldu. Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. 3D meyvelerimiz hazır. Şöyle bir göster uzaktan. <gasps> Çok güzel duruyor arkadaşlar. Böyle bak da bir fotoğraf çekeyim. Tamam, çok güzel oldu.
Arkadaşlar olmuş.
Ben çok beğendim. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz like atın. Daha çok gelsin böyle videolar. Siz de eğlenin ve öğrenin. Mesela gillikli meyvelerin, yani gillikli şeylerin meyve olduğunu öğrendiniz.
Arkadaşlar ben bunu koparıp yiyorum.
Deren, patlıcan sebze miymiş meyve miymiş? Öğrendim mi bakalım.
Meyve.
Neden peki meyve?
Çünkü gilliği var.
Evet. Gillik dediğimiz çekirdek arkadaşlar. Bizim burada gillik de deniyor.
Arkadaşlar acaba gerçek armut izledi.
Ben sana alırım, merak etme. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben bunu koparıp yiyorum. Hı?
Oo. Kanalımıza like atın, abone olun.
Güzel.
Hoşça kalın.
Bakalım.
Doğum günü.
Doğanların kutlu olsun.
Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Bay bay.
Güzel. Güzel olmuş. Dayak edin.
Bay bay.
Kalp.
Görüşürüz.
Görüşürüz.